Hepinize yeni bir günden, yeni bir benden, yeni bir vlogtan merhabalar. Ben Muammer Memik, Hacettepe Üniversitesi Eczane Hizmetleri 2. sınıf öğrencisiyim. Yani dolaylı olarak son sınıf öğrencisiyim. Birazcık yokuş çıkıyorum. Nefes nefese kaldım. Özür dilerim. Onun dışında bugünkü vlogta derse gidiyoruz. Laboratuvar dersimiz falan filan var. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden iyi seyirler. Ve telefonu böyle tutuyorum çünkü böyle yapınca parlıyorum. Neyse karnımızı doyurduk çok şükür. Evet, yemek puanlaması.
Benim poşette aç kalmadık arkadaşlar.
10 üzerinden kaç?
6. 6.
O hiç yemekhaneye gitmemiş ki, nereden biz?
6.
O da hiç yemekhaneye gitmemiş.
7. Sen kaç veriyorsun?
Bu da hiç yemekhaneye gitmemiş. Abi 10 bölü 10'du yemek, gayet güzeldi yani.
Bu da çok iyi değil. 10. Yani 1.
Aleyna 10 üzerinden kaç yemek? O hiç yemekhaneye gitmemiş. Zenginlik farklı bir şey.
Gel Samet, YouTube'a çıkıyoruz. Abi ara gaz verebilir.
Dik çek, tamam mı? Gel kardeşim. Akşam oldu ve okulu kapattım. Bildiğin okulu biz kapattık. Birazcık uzun sürdü falan. Laboratuvar dersini çok çekemedim. Daha yeni ilk laboratuvar dersimizdi. Çekmem için fırsat yoktu falan. Şimdi de yurda dönüyorum. Vlogun ikinci gününden hepinize merhabalar. Bugün derse başlamadan önce bir kütüphaneye geldim. 2-3 bir şey çalıştım. Eğitim satın almıştım. Onu falan izledim. Bu arada aldığım eğitim sosyal medya ile alakalı. Daha kaliteli videolar çıkartayım diye uğraşıyorum. Onun dışında şimdi kahve içmeye gidiyorum. Sonra bizimkiler gelecek. Sonra derse gideceğim. Sonra bugün bizimkilerle birlikte spor salonuna başlayacağız. Ben Hacettepe Üniversitesi Sıhhiye kampüsündeyim. Ve burada spor salonu var. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Gene bayır çıkıyorum, nefes nefese kaldım. Sen orada ne yapıyorsun ya?
Sıfata bak Allah aşkına. Günaydın. Grubun ikinci üyesi de geldi.
Pardon, sandalye boş mu acaba?
Evet, oturabilirsiniz hanımefendi.
Maalesef ben oraya oturacak.
Grubun üçüncü üyesi de geldi.
Ben de.
Kulaklarım şu an büküldü.
Oğlum o ne?
Niye?
Oğlum bağırma bağırma.
Nasıl çıkacak bu?
Oğlum bağırmasana.
Arkadaşlar merhabalar. Oğlum bu telefon ha şuradan konuşmak. <laughs> Marul'un
Konuş artık.
YouTube videosuna selamlar. Merhabalar. Ben Enes. Memnun oldum.
İdmanımızı düzgün bir şekilde yaptık. Şimdi de yemeğimizi yiyeceğiz.
Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah.
İdman çıkışı tek bulabildiğimiz sağlıklı bir şey köfte ekmek. Gayet güzel bir gündü. Umarım keyif almışsınızdır. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de buradan yurda kaçacağım. Yurtta da birazcık dinleneceğim artık. Hoşça kalın. Bay bay. Unutmayın, hiç kimse sizden daha değerli değildir. Bu hayatta sadece kendiniz var. Bye.